Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı ve Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi Listesi Başkanı Mehmet Selman Ağa, seçimlere teşvik çalışmaları kapsamında Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği tarafından Kerkük'ün Kudüs Caddesi üzerinde kurulan seçim çadırını ziyaret etti. Gençler tarafından coşkuyla karşılanan Ağa, çadırda gerçekleşen seçime teşvik çalışmaları hakkında bilgi aldı. Ağa konuşmasında Türkmen gençliğinin bayrağa sahip çıkmasının ve milli kimliğini korumasının önemine vurgu yaptı. Lider şehitlerin izinden yürümenin her Türkmen gencinin görevi olduğunu belirten Ağa, birlik ve dayanışma mesajları verdi. Ziyaretin sonunda Ağa, çadırda sembolik olarak kurulan sandıkta 217 numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesine oy kullandı ve gençlere seçime katılım çağrısında bulundu.
Allah ya Rabbi milletimizi 11-11'de üzü ağ bir şekilde çıkartsın ya Rabbi.
Amin.
Daha sonra Kerkük'ün Bağdat Yolu bölgesinde halkla bir araya gelen Ağa, vatandaşlarla sohbet ederek seçim sürecine dair değerlendirmelerde bulundu. 11 Kasım'daki parlamento seçimlerinin Türkmenler için tarihi bir dönemeç olduğunu vurgulayan Ağa, her Türkmen oyunun Türkmeneli'nin geleceğine vurulan mühür olduğunu ifade etti. Seçmenleri sandığa gitmeye çağırarak güçlü temsil ve milli irade vurgusu yaptı.